Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle totem modunu tanıtacağım. Totemler modunun bir sürü totem var ve hepsi işe yarıyor. Yanımda Yusuf var. Bu arada arkadaşlar cidden böyle modlar istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü cidden yani bu modları bulmak çok zor. Bir like atıp abone olun yani. Şimdi Yusuf da elli like istiyor. Hadi bakayım elli like atın. Şimdi bu bir sürü burada totem var. Hepsini deneyeceğiz. İlk önce Shulker totem. Öbür elimi alacağım. Vur bana. Öbürünü alayım bir. Tamam. Vur bana Yusuf. Bakayım ne olacak. Aha, Yusuf havaya uçuyor. <laughs> Yusuf görüşürüz. Yusuf'u uzaya göndereceğim. Mükemmel bir totem bu da. Yusuf hala uçuyor. <laughs> Neyse öbür totemimize geçelim. Koyun totemi. Yani fazla bir işe yaramıyor bu. Yani ne özelliği olabilir ki? Bence bir özelliği yoktur bunun. Yusuf neredesin? Hala uçuyor musun? Evet. Aşağı inmeyi düşünüyor musun? Evet. Tamam vur bana. Evet. Ya, bunun fazla bir özelliği yok arkadaşlar. Yani bir şey olmadı. Öbür totemlere geçelim. Zehirli balık totemi. Bak bu çok güzel bir totem arkadaşlar. Cidden. Vur bana Yusuf. Vur. Vur. Zehirli balık. Zehirlendin değil mi? Aynen zehirlendi Yusuf. Çok kötü bir şey bile orada. Öldü. Öbür totem Piglin totem. Arkadaşlar ben bu da fazla bir işe yaramıyor ama güncelleme gelirse eğer ki bir işe yarayacakmış. Tabii güncelleme yok şu an. Yani gelecek ama. Hadi bir Yusuf vur bana. Yani evet şu an bir işe yaradığı yok. Öbürüne geçelim. Öbürü domuz totem. Bu da şu an bir işe yaramıyor ama bence şöyle yapabilirlerdi. İşte ne bileyim domuz adam çağırabilirlerdi falan ama şu an bir işe yaramıyor. Tamam şimdi öbürüne geçelim. Öbürü Phantom totem. Bak bu çok güzel bir şey. Ciddiyim. En iyi totemlerden biri bu. Yusuf vur bana. Yusuf korkuyor. Bunu denedik biz. Bak bak. Bu fantomlar benim. Yusuf'a saldırıyor. Beni her kim öldürdüyse ona saldırıyorlar. Mükemmel bir şey. Yani bayağı iyi. Yusuf sabah yap sen de. Öbür totem e, yağmacı totemi. Yağmacı. Aynen yağmacı. Bu da kötü kehanet veriyor diye biliyorum. Değil mi? Vur bakayım. Vur. Yusuf vursana Yusuf. Ne verdi? Kehanet. Evet. Tahmin etmiştim. Bak bu da çok güzel bir şey. Deneyelim bunu. <laughs> İleride deneyelim. Vur bakayım. Bam. Çok güzel bir şey. Bir de ateş dayanıklılığı veriyor. Yani size bir şey olmuyor. Mükemmel bir şey. Çok iyi bir şey oğlum. Çok güzeller. Öbürüne geçelim. Creeper totem. Bu da çok güzel bir şey. Biz bunu denedik. Ee, biraz uzakta yapak. Bu da patlama hasarı veriyor yani.
Vur. Bak patlama hasarı. Aa, domuz öldü. <laughs> Yakınındaki varlıklar böyle patlama hasarı oluyor ve ölüyor. Öbürü inek totem. Bu da fazla bir işe yaramıyor. Aynen, inek totemi. Vur bakayım. Yani fazla bir özelliği yok bunun da. Öbürüne geçelim. Kedi totem arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Bu gece görüşü veriyor, evet. Gece görüşü veriyor. Öbürü gaz totem. Deneyelim bunu, bak hiç denemedik. Ne yapıyor bilmiyoruz. Ne yaptı? Yani ben bir şey anlamadım ama eğer bir şey yaptıysa gösteririm zaten. Videoya yani söylerim. Iron Golem totem, bak bu da çok güzel bir şey. Şu an Iron Golem oldum. Hem canım yükseldi hem de kuvvet var yani. Kaç vuruşta öldürdüm Yusuf, gel be. Yusuf'u dört vuruşta öldürdüm yani. Yumruk olarak, hem de yumruk. Mükemmel. Öbürü tüy totem. Tüy yani tavuk gibi bir şey herhalde. Vur bakayım bana, deneyeceğim bunu da. Vur. O, uçuyorum. Ah, çok güzel lan. Kaçma yöntemi. Tavuk çıkardı. İyi. Bak arı totem, bak bu çok mükemmel bir şey arkadaşlar. Yusuf vur bana Yusuf. Saldırın. <laughs> Abi mükemmel bir şey. Sizi öldüren kişiye, yani saldıran kişiye arı şey yapıyor. Arılar ona saldırıyor. Mükemmel bir şey. Böyle aksilot totem, yani aksilot. Vur bakayım Yusuf aksilot totemi. Ne yapacak? Aksilot. Aa, çok güzel lan. Mükemmel bir şey. beş tane çıkardı. Bayağı iyi. Şimdi öbürü slime totem arkadaşlar. Bakalım bu ne yapacak? Ne yaptı lan, ben göremedim. Neyse. Öbürü Among Us totem. Yeah boy. Vur bakayım, merak ettim. Aa, sus diyor bize. Bize sus diyor ha, mükemmel. Öbürü villager, yani köylü totemi. Köylü. Yusuf vur bana. Köylü totemi. Bakalım ne yapacak köylü. Vur. Vur. Bir şey yapmadı bu da. Öbürüne geçelim. Öbürü örümcek totem. Bak bu da çok güzel bir şey. Yusuf vur bana. Haha, mükemmel bir şey. Sizi öldüren kişi böyle şey yapıyor. Öbürü Ender Pearl totem. Bakalım bu nasıl. Bir de Enderman totem falan da var. Vur bakayım. Ne oldu? Ben bir şey göremedim ki oğlum. Yusuf beni hemen öldürdü ya. Bir şey olsa da gösterirdim. Neyse öbürüne geçelim. Enderman totem. Yusuf vur bana. Bizi ışınlıyor galiba. Baktığımız yere doğru ışınlıyor, evet. Vur bakayım. Şuraya bakıyorum. Evet, ışınladı. Çok güzel. Hadi öbürüne geçelim.
Warden totem. Bu şu an bir işe yaramıyor ama Warden geleceği zaman Warden çağıracak ve bizi öldüren kişiye Warden şey yapacak ama şu an bir işe yaramıyor. Yani. Öbürüne geçelim. Öbürü Wither totem. Bak bu çok güzel bir şey. Bu boss ya. Vur bakayım bana. Hem patlama hasarı verdi hem de Wither zehri verdi. Öldü Yusuf. Bra. Neyse, öbürüne geçelim. Öbürü Ender Dragon totem. Bu sonuncu totemimiz. Bakın canım yirmi. Bu totem sayesinde canım yirmi oluyor. Mükemmel bir şey. Canım yirmi oldu. Öldür bakayım beni. Aa, yukarıya bak. Oha, canımı bayağı yeniledi. Oha, yukarıya bakın. Bu bana hasar vermiyor. Yusuf'a veriyor bak. Bize beni öldüren kişiye veriyor. Bana hasar vermiyor bu. Yusuf, şey alabiliyor musun? Ee, ejderha nefesi bakayım. Aa, alabiliyorum. Mükemmel. Ejderha nefesi beleş. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Eğer daha çok böyle video istiyorsanız işte like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü cidden böyle videolar yapmak çok zor. Yusuf ne yapıyor Yusuf? Yusuf good bridge yapıyor. Hadi bay bay.